Mahallenin abileri.
Sen az bir zamanı olan soğuk tarafında oturan bir drug dealer'sın. In fresh town with no cash. Paran yok, bir reklamın yok, çarçurt. Bildiğin tek bir şey var. Ya o da para kazanmak tarzında bir şey dedi. Samimi çeviri kardeşim.
Samimi çeviri abi, samimi çeviri. Her şeyden daha önemli.
Hani sen amına koyayım? Amına koyayım lan, sen bu mahallede uyuşturucu mu satıyorsun?
Dur can gidiyor.
Sen biraz yanmışsın kardeş. Çek kardeşim benim. Çek kardeşim benim.
<laughs> Şekle bak. Bu ne abi?
Kanka diyor, looks like you're in a bit trouble. Birazcık beladasın diyor.
Aynen.
Neyse diyor falan filan, şanslısın kardeş diyor.
Aynen abi.
Ben sana diyor bir el uzatacağım diyor.
Aynen.
Evet abi dedik. Falan filan. Bir gazım var benim falan filan.
Aynen abi.
Live çarçurt some money you're really work diyor. Ben sana iş ayarlayacağım kardeşim benim dedi.
Tipe bak, yarıldım ya.
Evet abi
Bu adam
Oradan alıyor.
Buradan.
dedik. Benim birazcık param var dedi. Çok da değil dedi. Sana dedi halledeceğiz ama.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Çekil lan.
Ah polis.
Ne telefon senin?
Arama lan polisi.
Amına koyayım lan.
Arama lan.
Normal senin amına ıhlanı kaç lan dayı.
Dur oğlum dur. Kaç kaç.
Kaç lan dayı.
Yürü, uza uza. Map burası.
Nereye gidiyoruz lan?
Dur bakıyorum kanka, telefondayım. Map. Ha. Haritamız bayağı büyükmüş. Bizim iş yeri kanka ileride solda.
Ben seni
Koyayım köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Tamam geldik, burası abi.
Neresi baba?
Burası abi.
Selamünaleyküm baba.
Biz buradan eşyaları buradan alıyoruz lan. Baksana adamın sattıklarına.
Para yok ki, neyle alıyorsun ama? Tamam geç. O bizim dükkanı bu.
Gel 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 gel. Şş, gel gel yukarı gel. <laughs> Tipe bak.
Bu adam kapı deliğinden baksa kilitler kapı. Kardeşim benim.
Oğlum nereye gidiyorsun?
<laughs> Şöyle bir pozumu çek. Denize karşı.
<laughs>
Tamam hadi göreve gidelim. Bak yukarıda pusula var ya, orada bir yıldız işareti var. Sanırım oraya gideceğiz dayı.
Hadi gidelim bakalım oraya. Gel. Bana bak.
Bak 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 bak.
6 metre diyor. Burayı diyor işte. Buradayız. Aa bura bura gel gel gel.
Bir dakika.
Gel bura bura. Aa 300 375 dolar.
Ananı sikeyim. Aldın mı hepsini?
Cepledim.
Hepsi sende.
Aldım aldım. Hepsi bende. Tamam.
Güzel.
Parayı aldık. Bir yıldız daha var. 21 metre.
Gidelim dayı.
ATM'yi mi diyor acaba? Ha motel motel diyor.
Selamünaleyküm ablam.
Ne diyor bu?
Room var mı ablam? Ha, diyor ki 75 haftalık 75 dolara diyor burada kalabilirsin diyor.
Tamam. Tamam olur.
Haberin olsun.
Alıyorum o zaman. Aldım. Continue. Hadi kalk git lan şuradan.
Aldım mı dayı?
Çekil lan kapıdan.
Your room in birinci katta diyor.
Beni almadın, beni almadın. Anasını.
Motelin birinci katı dedi.
Şura şura. Tamam gel gel şura şura. Motel bura oğlum.
Kocaman motel yazıyormuş.
Tamam. O bizim mekan bura abi.
Uy dayı güzel ha. Benim eski daireye benziyor.
Dayı güzel. Tamam mekan burası dayı. Şimdi biz buradan iş kovalayacağız. 6'dan önce uyuyamıyormuşuz. Saat 4.30'muş.
Tamam.
4.40. Buraya bir şeyleri bırakabiliyoruz raflara. Çöp kutusuna atamıyoruz.
Ama perdeleri de kapatalım dayı. Heh.
Elinde fazladan bir şey olunca rafa bırakıyormuşsun kanka. TV açabiliyormuşuz. Oyun oynuyorum. Şaka gibi. Çıktım abi boş iş.
Evet.
Evet.
<clears throat> Odanı buldun mu diyor. Güzel diyor. Şimdi diyor şeye gideceksin diyor. Hardware store ve şey alacaksın diyor. Grow tent ve soil alacaksın. Bir de water can alacaksın diyor. Hardware store'u bulsana kanka.
Tamam şu ileride işte gel. Tamam ne alıyorduk? Ha tamam solda çıktı. Dayı kolay gelsin. Bir tane ne diyor?
Grow tent, soil, bir tane de water can. Niye siren ötüyor?
Bir tane bundan soil water can. Abi 125 dolar. Aa sadece kart geçiyormuş. Oğlum ne oluyor?
Aa keş olmaz diyor. Dayı aç kapıyı. Ha kapattı.
Bu ses ne?
Lavuk kapat. O az önce öttü geçti de ben de şey. Esnaf kapattı kanka.
Tamam
Sokağa çıkma yasağı olabilir kanka bu arada. Büyük ihtimalle o yüzden.
abi biz bir eve gidip yatalım sabah olsun. Koyun koyuna yatarız artık. 50 XP'miz hayırlı olsun. Ben gidiyorum şu eşyaları alıp geliyorum. Bunda mıyım ya? Dayı ana. Saat kaç? 7 açsana oğlum dükkanı. Nerede bu dayı?
Ha burada buldum lavuğu. Dayı dükkanı aç seni amına koyarım bak burada.
Hadi sene dayı. Hadi sene.
Ha. Biz uyandırıyoruz ya adamı kanka.
Adam
Böyle bir şey olabilir mi kardeş? <laughs>
Oğlum bir şey diyeyim mi sana? Bana baksana bir bana bak. Abi çok çok yakınlardan bir yerden tanıdığım bir çocuğa benziyorsun ama. <laughs> Neyse artık.
Bildim bildim.
Tamam sen biliyorsun onu. Abi şunlardan birer tane. Aa dur. İkişer tane oldu. Tamam pushback abi ver. Aynen abi. Doğru abi.
Aynen abi.
E çalışıyoruz abi. Aynen abi. Teşekkür ederim. Uzayalım abi. Müsaade abi. Gel bakalım. Abi birinci şöyle koydum. Burada mısın? Değilsin. O ne oğlum? Kanka bak onu herkes bilmez.
Kızladım dayı. <laughs>
Bunu da bunun içine nasıl keseceğim?
Tamam.
Kanka bir saniye. Bir de paketi kesmem için şey yapmışlar. Ben bunu nasıl bunu çevireceğim? Ha şöyle. Oho. Nasıl çevireceğiz ya? Bakayım şöyle döner mi? Aha döndü. Dur.
Pardon, pardon, pardon.
Vurma. Dur. Tamam. Ben bunu nasıl dolduracağım ben? Ha buradan. Yapıyorum yapıyorum. Dur bakalım.
Okey.
Ama biraz uğraştırıcıymış. Aa. Kimle konuşun diyor lan o. Öyle birisi yok ki.
Kanka ben bir bok yedim ya.
Ne yaptın? Seni
Amına koduğumun piçi seni. He?
amına. Oğlum sana demedim mi lan? <laughs>
He?
Ya o oğlum bunu bir daha geri mi almaya gideceğiz ya? Paramız çıkışmazsa ne yapacağız? Aynı ürüne paramız yetmedi ve bize dedik ki neden vatandaşlardan kibarca rica etmiyoruz.
Gaspa çıkıyoruz hadi. Gel de şu köşede birini buluruz. İlla ki para düşer bence ya. Ya da bizim esnafı mı dövsek amına koyayım?
Dur bakayım. Sinyale çık bakayım, bir sinyale çık. Aha, aha, aha. Saatin var mı? Saat kaç?
Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok. Ateşin yoksa saatin de mi yok?
Dur dur. Abla kadına olmaz kardeş. Racona ters amına.
Ha, hadi bunu ben kadın bayan olduğunu görmedim.
Bu da bayan. Bu da bayan değil mi? Bu da bayan.
Abi erkek yok mu ya meydanda?
Bu da bayan.
Aa sağdakiler.
Polis kanka onlar. <laughs> Uzaklaşalım kanka.
Hmm.
Bu gözlerle gitmeyelim onların yanına.
Sıkıntı.
Baba dur hele. Durmadı. Dur ya buluruz birini şimdi.
Kardeş bak hele.
Tam da arkada. Kardeş selamun aleyküm ha. Amına koyarım lan senin amına koyarım lan.
Aa, yat lan yere. Yat lan yere. Vatandaşlardan beklediğimiz desteği alamadığımız için yeniden başlamaya karar verdik.
Şişe bak. Şuna gidişe. Adamın sigarasını niye aldı?
Tamam baba.
Oğlum dakika yazıyor lan, dakika yazıyor.
Bir seat lazım baba.
Kısa kes.
Dakika bitti amına koyayım.
Boş boş konuşsan tabii biter oğlum.
Oğlum ne ciddi bakıyorsun lan?
<laughs> Tipe bak amına. Tipe bak amına. Tamam gel bir şeyler daha almamız lazım.
Bir şey diyeceğim, bir gelsene, bir gelsene şöyle. Dur, bekle dur. Şöyle şöyle azıcık aşağı doğru eğil. Azıcık aşağı doğru bak. Benim şeye doğru bak böyle. Tam böyle bağrıma doğru bak. Kafa kafaya gel.
Şimdi nereden alacağız? Önce bir şu turuncu yıldıza gidelim.
Bu sefer adamı dövmeyeceğim, söz veriyorum.
Dayı selamun aleyküm, gene biz geldik. Bir şeyler alacağız. Trash bag, trash bag. Bir tane trash bag alıyorum. Plant tree'miz alıyorum bir tane. Packing station. 10 tane mi? Ha yok. Şimdi kanka şu package station'ı bir şuraya koyuyorum, tamam mı?
Hoppa.
Koyamıyorum. Şuraya koyayım. Buraya koydum.
Çok iyi.
Gel ya bir yatma saatine var, bir sinyale çıkalım ya lay.
<laughs> Yana mı çıkalım ya?
Oğlum boş boş konuşma lan. Burada da mı sinyale düştün?
Ne yapayım kardeş, çok seviyorum ya.
Baba siz hayırdır baba.
Oğlum kıza şekil şukul mu yapıyorsun lan?
Bayan sizi rahatsız mı etti bu? Sen ne kadar rahatsız şey yapıyorsun lan amına koyayım.
Lan.
Abla iyisin.
Sen gel lan böyle, seninle konuşacağız.
Alem göt olmuş ya. Alem göt olmuş, alem göt olmuş ya.
Seninle konuşacağız. Şunu döv, şunu döv, tutuyorum, döv, tutuyorum, döv şunu, döv şunu.
Alem göt olmuş lan alem. Ha erkek. Erkek. At çöpe.
At bunu çöpe.
Çek yatmaya gidelim.
Allah, erkek erkek diye geziyorlar ya.
Mahalleye yine tutuyoruz amına.
Mahalle bizim mahalle oğlum. Krala bak ama. Kral, kral beni içeri sokuyor, kendi dışarı çıkıyor kral.
Güzel. Bakıyorum. Oy zehir gibi olmuş baba.
Ona su koy, su koy, ona su koy, su koy.
Hemen su koyuyorum baba.
Mis. Bunun full büyüdüğünü ne zaman anlayacağız?
Üstüne, ya şu an meyve vermiş. Şu an zaten alabiliriz kanka.
Ya al abi o zaman.
Alıyorum baba.
Topla bakayım dayıcım, nasıl topluyorsun?
Pıt pıt pıt.
Helal, helal, helal. Ben de paketleri alıyorum abi.
Tohumcukları verdim 8 tane.
Harbi zehir. <laughs>
Dur bakayım.
Paket de al. Paket aldın mı cebine?
Aldım aldım.
Tamam.
Tamam.
Üç tanesini paketleyeceksin kanka. Yani oyun şu an onu istiyor. Üç tane paketle diyor. Üç tanesini tek paket mi acaba ayrı ayrı mı bilmiyorum. Sen tek tek yap önce.
Ben tek tek yapıyorum zaten. Ama paketleme işi harbi işmiş bu arada, haberin yok da.
Allah Allah.
Harbi işmiş yani. Tamam.
Austin senin kanka. Austin senin.
Tamam alsın benim. Tamam.
Kyle benim.
Patlat bakayım şuradan bir yerden.
Aha gel gel. Siktir et gel. Baba üçlük hop. Allah.
Ah lan.
Buradan sokar mıyım lan?
Lan daha önünden sokamıyorsun. Oradan mı sokacaksın? Oh lan. Ucundan dönüyor. Girebiliyor mu acaba? Bunun bir kanıtı var mı ya?
%100.
Dışarı gitti ama.
Lan amına karımı.
Aha. Aha. Aha.
<laughs>
Aha.
Hayırdır oğlum. Austin geliyor.
Austin. Ne haber aslanım? Yine şey yapıyor. Al dostum bir, al dostum iki.
Baba.
Kolay gelsin. Bak işine. İki tanesi 90 dolar diyor. Bence güzel para ya. Ama ben ona okey diyorum abi. Gelsin hemen şimdi alsın ya. Uğraştırma beni. Ben gidiyorum ticareti bitirmeye.
Aa bedavaya verdim. Yavşağa bak. Beğendim diyor. Beğenirsin tabii amına koyayım.
Harbi bedavaya mı verdin lan?
Bedava verdim. Diğerini şimdi satacağım. Sana 100 dolardan satarım ablam. Aa 35 diyor. Yavşağa bak ne 35 amına koyayım.
Hadi. Kolay gelsin ustam, iyi keyifler. Bunu da uzattık abi. Hemen ticaretimizi yaptık. Eve, eve.
Kabul etmedi.
Oğlum sizin ikinizin de gözleri niye böyle? <laughs> Tiplere bak tiplere. Abla, abla tribe girdi.
Gelince öyle oldu ha abla.
Abla, abla tribe girdi.
Abla uçtu ama.
Aha, tohumlarımızı hemen şöyle makasla geliyoruz. Çıkıt, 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 tıkıt, tıkıt. Buradan paketleri hemen kuruyoruz abi. Tık, tak, git abi. Tık, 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 tık.
Kim pazarlık istiyordu abi?
SMS'ten geldi kanka. Onu sen pazarla. Ben de bir tohum sipariş edeyim.
İçeriği hallet. Ben dışarıyı hallediyorum.
Okey.
I love Mitsubishi. Abi Mitsubishi harbi iyi arabadır. Dayı ne yaptın? Al şu emaneti. Fazla kalma. Uza. Uza. Uza hadi. Oo. Dayı biz şimdi taşınacağız mı buraya?
Hı hı.
500 dolara burayı mı aldık gerçekten? Ya anana avradına.
Ama kira değil, öyle düşün. Direkt bizim burası.
Ha o iyiymiş. O zaman ben gideyim kardan iptal edeyim, eşyaları alalım geri.
Ha, iptal et, eşyaları alabiliyorsak alalım.
Yeni dairemize kuruluyoruz. Çekil bakayım şunu. Ha şöyle. Tık. Tık. Sarma yeri de şurada olsun. Tık. Ama burada raf yok. Ulan rafı da mı söküp getirmem gerekiyordu?
Raf var oğlum bir tane orada. Ama onu da götürürsen güzel olur.
Ha varmış bir tane görme. Aa çok ufak ama. Aa neyse biz şey yapabiliyoruz. Mağazadan kendimize satın alabiliyoruz eşya.
Hı.
Sıkıntı yok ya. Oğlum ne yapıyorsun lan buna? Benim ticaretime mi el kol yapıyorsun lan sen? Çakma seni.
Ben koydum, dümeni de ben tuttum.
Allah bıçak çekti kanki. Lan erkek misin lan sen?
Neredesin lan?
Ha. Ha.
Ha, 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 yat lan. Gel sen böyle, gel sen böyle. Aha. Oğlum adam iğne vuruyormuş lan kendine. Oğlum erkekliğini...
Oğlum erkekliğiniz gider lan. Erkekliğiniz gider lan. At lan lan aşağı.
Bak hele zehir ha.
Aa!
Abi bir buçuk kıymalı vereyim mi? <laughs>
Oy. <laughs>
Ne diyor lan bu? Oğlum içeride buradan kan gelir lan.
Bana da çeksene lan bir tane.
Bunu sana vereyim direkt ya. Ben sevmem böyle şeyleri.
Nerede?
Ah! Oğlum bana... Yarrak.
Ne oldu lan?
Yanlışlıkla vurdum, bıçak çekti ya. Dayı ne haber? Hoppa, peşimde polisler var.
Vay yok kaç tane.
Sirenleri duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum. Oğlum ellerine silahları çektiler, koşuyorlar amına koyayım. Kanka bankaya yatır da gel.
Görme beni. Tamam. Ben gene aranıyorum dayıcım, aranıyorum.
Basacağım bunun üzerine.
Dur! Vurmadın ki, vurmadın ki. Vurdum, kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Bulamazsın ki, bulamazsın ki. Ya ananın hala koşuyorum hala.
Abi gir eve artık.
Kan giremiyorum ki eve, eve girmek yasak.
<clears throat> Allah Allah.
5 yıldır koşuyorum ama. Ah! Ateş ediyor.
Dayı dur. Aha görüyorum seni. <laughs> Lan bırak lan adamı.
Dayı! Ah!
Senin amına korum lan.
Ateş ediyor, ateş ediyor.
Dalayım mı sopayla?
Ya beni yakalayamazsınız oğlum, salın beni ya.
Dayı kaydın mı?
Kaydım, uzadım, map'in sonuna kadar gittim, hala gidiyorum. Ya burada da bulmayın kanka. Görmedin ki kanka o ananın. Oyunun bug'ından yakalandım ya.
Tamam.
Ah imzamı atayım.
Ne oldu şimdi?
Ah attım imzamı. Eve geri geldim.
Evet arkadaşlar, bugün nasıl mahallede sinyal çakılır, mahallede nasıl para kazanılır bunu gösterdik arkadaşlar. Böyle bize benzeyen insanlar görürseniz sokakta uzak durun arkadaşlar. Neşesini amına koyayım.